Selam becerikli hanımlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki proje çalışacağız. Evde kalan iplerinizle bu projeleri yapabilirsiniz. Bir tanesi çok basit şeyler, bir tanesi bileklik. Böyle aparatlarım var. Bilekliğime takacağım. Bunları kullanacağım. Bir diğeri de küpe olacak. Yine örme küpe göstereceğim. Tığla örülen bir küpe olacak. Böyle bir tahta buldum ben. Bunun üzerine iki tane çivi çaktım. Bu bilekliği böyle çivilere gerdirerek öreceğiz çünkü. Makrame tekniğiyle yapılan bir örgü. Çok basit. Hani böyle teknik falan deyince hani zormuş gibi gelmesin size. Bu iki çivinin arası 25 santim olacak. Burada gösteriyorum zaten. 25 santim aralığında iki çiviyi çakıyoruz. <clears throat> Pardon. Ve iki tane 50 santim, iki tane 30 santim olmak üzere ip kesiyoruz. 2 50 santim, 2 30 santim olmak üzere ip kesiyoruz. Bu ipleri de çivimize gerdirerek örmeye başlayacağız. Orasını da size zaten anlatacağım birazdan. Evet arkadaşlar, iplerimizi bu şekilde bağlıyoruz. Şöyle 30 santim olan ipleri böyle ikiye katlayıp bağlıyoruz. Düğüm attığımızın yerin tam tersi olan yerden aparatın içinden geçiriyorum ve ipin halka olan kısmından da ipin tamamını geçiriyorum. Bu şekilde bir düğüm oluşturmuş oluyorum. Diğer tarafını da aynı işlemi yapıyorum. Bu aparatlardan hani olmak zorunda değil. Boncuk da kullanabilirsiniz. Boncukla da yapabilirsiniz bunu. Düğmeyle bile yapabilirsiniz, yani öyle söyleyeyim. Farklılaştırabilirsiniz. Bu şekilde takıyorum. Evet, ipimizi bu şekilde alttan sadece alt tarafa alıyoruz. İki ucunu eşitliyoruz. Elimizi alt tarafa böyle destekleyip elimizle tek tarafını sağdan ya da soldan başlayabilirsiniz. O problem değil. Tek tarafından başlayacağımız yerden ipi üste atıyoruz. Üste attığımız yeri ve altta ilk düğüm olacağı için evet, karşı tarafı da yine altından geçirip o halka kısmından alttan yukarı doğru geçiriyoruz.
Burada ilk düğümümüzü atmış oluyoruz. İlk düğümümüzü attığımızda kenarında bir düğüm oluyor zaten, orayı göreceksiniz. Bu işlemi sağ sol olarak, yani her seferinde bir kere sağdan bir kere soldan olarak yapıyoruz ki düz bir örgü çıksın. Eğer dönen bir örgü istiyorsanız, hani burgu şeklinde bir şey istiyorsanız tek taraftan çalışabilirsiniz. Ama ben sağ sol olmak üzere, düz bir şey olması açısından sağ sol olmak üzere çalıştım. Çünkü bu modelin olmasını istiyorum. Eğer burgu isterseniz dediğim gibi sağ sol değil, tek taraftan çalışabilirsiniz. Evet, bilekliğimiz bitti. Şimdi size önemli bir yerini göstereceğim. Bilekliklerin altında görmüşsünüzdür. Böyle ipi iki tarafa çektiğimiz zaman kilitlenen bir ipten oluşan bir kilit vardır. O kilidin yapımını göstereceğim. Bunun ipini ölçmedim. Göz kararı bir ip kesebilirsiniz. Zaten elimde gördüğünüz uzunluklarda bir ip olacak. İpimizi şöyle yarıdan biraz az ikiye katlıyoruz. Tam yarısından değil. Bilekliklerimizin iki ucunun üstüne bunu koyuyoruz ve baş parmağımızla tutuyoruz. Uzun olan ipi 5 kere bütün iplerin üstünden 5 ya da 6 kere sarıyoruz. Yani doluyoruz. 5 ya da 6 kere dolamamız gerekiyor. İpimizi sardık. Sardıktan sonra burada kalan halka, ilk başında kalan halkanın içinden ipimizi geçiriyoruz ve çekiyoruz. Evet. Geçirip çekiyoruz. Daha sonra altta kalan kısa taraf vardı. O kısa kalan ipi de çekiyoruz ve iki ucunu kesiyoruz artık. Hani bu iplere ihtiyacımız yok, kilitlendi çünkü. Bu iki tarafı kesiyoruz ve bileğimize geçirdiğimizde gayet güzel böyle çekeceğimiz, hani çekerek kapatabileceğimiz bir ip oldu. Tek elimizle de yapabileceğiz bunu. Böyle bir görüntü.
Bilekliğimiz bitti. Şimdi size bir küpe yapımı göstereceğim tekrar. Daha önceki videolarımdan birinde yine göstermiştim. Bu daha basit bir şey. Böyle aparatlarımız var, küpe aparatları. Onları eski küpelerinizden de kullanabilirsiniz, söylemiştim ve ya da alabilirsiniz. Yani takı malzemesi satan her yerde var. Öncelikle zincir çekerek modelimi yapmaya başlıyorum. Burada evet 6 zincir çekiyorum ve bir halka oluşturuyorum. Minik kalp gibi görüntüleri olacak bu küpelerin. Bir zincir çekiyorum ve halkamın içine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 ikili trabzanı yaptıktan sonra bir sık iğne yaparak tekrar üçlü ikili trabzanla devam ediyorum. Evet, küpelerimiz bu şekilde oldu. Şimdi aparatlarını takalım. Bunlar kısa küpeler olduğu için üstten bir halka ile aparatını takmak istedim. O şekilde takacağım. Siz isterseniz direkt aparatınıza takabilirsiniz. Problem değil. Tabii yaparsanız. Umarım beğenir, yapar ve paylaşırsınız. Beni de etiketlersiniz. Evet arkadaşlar, küpelerimiz bu şekilde. Aparatlarını da taktık. Son aparatlarını takıyorum. Göstermek adına burada biraz yavaşlattık. Böyle minik kalp şeklinde küpeler oldu. Renk renk yapıp kullanabilirsiniz. İstediğiniz ipi istediğiniz numarada tığla yapabilirsiniz. Bu videonun sonunda bir sürpriz göreceksiniz. <laughs> Yani sürpriz bir görüntü göreceksiniz. İki tane yüzük göreceksiniz. O yüzüklerin yapımını merak ediyorsanız bir sonraki videomu beklemeniz gerekiyor. Bir sonraki videodan da haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açarsanız bildirim gelecektir. Bir sonraki videomu da takip etmiş, izlemiş olursunuz. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.